I E M S Yakıt ve Performans Sistemleri.
Arkadaşlar merhaba, yeni bir video ile beraberiz. Bugün çok sevdiğim, değer verdiğim bir müşterim Berk'le e, randevuleşmiş. Bugün kendi arabasında montaj yaptım. Araba Nissan. Kuantum tüpümüzü bu şekilde montajladım arkadaşlar. Bu şekilde e, montajımı yaptım. Girdiğim yer eksantrik vakum pompa basıncının dengelen emiş girişi. Arabamız Nissan. Plakası çekmiyorum çünkü araba yeni. Çekebilir miyim? Tamam. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Abi İzmir'den geldi.
Aynen. Plakası zaten otuz beş.
Evet.
Gel böyle gel. Buraya gel yanıma.
Abi merhaba.
Merhaba.
Ayağınıza sağlık. Ee, İzmir'den bizi ziyarete gelmişsin.
Aynen bir mukabil.
Ee, Berk'le randevuleşmişsin. Berk'i de alıyorum.
Berk artık kardeşimiz oldu.
Allah razı olsun.
Tamam.
Çok sağ olun.
Sen de abimizsin belli.
Allah razı olsun abi.
Ben bütün videolarını seyrettim. Hayran kaldım.
Tamam.
Bütün İzmir'deki dostlarıma, eşime, dostuma, herkese bunu göstereceğim.
Bir
Canlı canlı.
Allah'ın izni. İnşallah. Ben de o gaz pedalının altındaki yumurtayı kırdırmayacağım inşallah.
İnşallah, inşallah.
Berk. Evet.
Evet. Bugün de Nissan e, Qashqai aracımıza montajımızı yaptık. Geçen hafta cumartesi günü yine videonun karşısındaydım. Yine karşınızdayım.
Tamam.
Söylediklerimin hepsi halen geçerli ve geçerli olmaya da devam edecek.
Hadi bakalım.
Herkesi bekliyoruz.
İnşallah. Arabayı şöyle çekiyorum bir.
Arkadan da çekiyorum.
Tamam.
Araç İzmir'den geldi.
Evet, evet, evet. Çok mükemmel bir olay. Arkadaşlar bir iki dakika sonra tecrübeye çıkacağız. Ee, abinin düşüncelerini alacağım inşallah. Saygılar diliyorum. Hoşça kalın efendim.
Ben çektim.
Arkadaşlar merhaba.
Araba kendiliğinden akıp gidiyor. Gene düştü.
Tamam. Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün İzmir'den Aşkın abi geldi. Ailesiyle beraber. Şimdi Aşkın abinin arabayı ben sistemi montajladım. Arabamız kaç yaşında? Arabadan neler hissediyor? Verdiği gazın tepkimesi nasıl? Bize tek tek söyleyecek. Aşkın abicim merhaba.
Merhabalar. Ee, e, araba
Evet Aşkın abicim. Ayağına sağlık. Bize güvenip geldiğin için.
Allah razı olsun. Ee, öncelikle böyle bir ürünü yapıp bizlerin hizmetine sunman e, çok büyük bir incelik.
Allah razı olsun.
Arabam üç yaşında bir araba.
Tamam.
Ee, normalde benim kafamdaki sorular hep şeydi. Yani E, ayağımızı gaza basıp belli bir süre gittikten sonra ayağımızı gazdan çekersek bu araba gider mi? Ya şu anda gidiyor.
Evet, evet.
Ayağımı gazdan çektim.
Arkadaşlar arabada şu anda gaz yok.
Araba kendi kendine yani bırak beni diyor, gideyim diyor.
Araba kendi izin diyor.
Şu anda araba gidiyor.
Tamam.
Hiçbir şekilde dokunmuyorum. Ee, yakıt tüketimim de ortalama şu anda şehir içi dört nokta sekiz.
Gösterelim onu da.
Normalinde bu araba dört nokta sekiz hayatta şehir içinde yapmaz. Ee, altı buçuk yedilere kadar çıkar.
Burası virajlı Aşkın abi.
Sadece ayağımın
Buraya dikkat et.
ucu kadar, bir hiç kadar şey yapıyorum.
Benim tabirimle. Çok güzel.
Ee, dokanıyorum. Araba akıyor yani. Bırak beni gideyim diyor.
Tamam. Arkadaşlar şu anda biz arabada beş kişiyiz. beş kişi.
beş kişiyle de bu dört nokta altıya düştü şu anda.
<laughs> Onu da gösterelim.
Düşmesi imkansız.
Tamam abi.
İmkansız. Yani benim buradaki e, taktıracak olan e, bu e, makineyi taktıracak olan arkadaşlara tavsiye, e, bu ürünü aldığınız zaman hem yakıttan tasarruf edeceksiniz, hem arabada beş kişi istediğiniz kadar yük yükleyebilip istediğiniz yere, istediğiniz mesafe rahatlıkla gidebileceksiniz. Normalde arabamı ben kaldırırken, e, hareket ettirirken zorlanıyorduk. Yani bu araba niye şahlanmıyor, niye şey yapmıyor diye, gitmiyor diye. Şu anda öyle bir problem de yok. Araba bırak beni gideyim diyor.
Tamam, çok güzel.
Şu anda da bıraktım gidiyor. Ayağımı da gazdan çektim.
Arkadaşlar şu anda ayağında gaz pedalı yok Aşkın abinin arabada ama araba kendi akışkanlığına izin vermiş oluyor.
Araba kendi kendine gidiyor.
Ben de burada lafını balla keseyim. Ee, arabanın kendi gitmesinin sebebi, doğru gideceğiz abi. Mevcut havayı sizden önce silindir yanma odana depoluyorum ve verdiğiniz gaz pedalını takviye sağlamış oluyor. Bir nevi alt devirlerde yüksek tork olarak ve üst torklarda da gidişkenlik mesafesini daha uzatmış oluyor. Siz de devrini çok komik gazla bu devri yakalamış oluyorsunuz. Bir nevi hazır lokomotife kompresörle hava basıyoruz düşük basınç altında. Ama çalıştığı süre içerisinde rolantide ne zengin karışıma düşüyor ne fakir karışıma düşüyor. Stabil çalıştırıyor arabayı. Son düşüncelerini alayım Aşkın abi.
Son düşüncelerim, bence hiç durmayın, taktırın.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Taktırmazsanız pişman olursunuz. Mazot olmuş sekiz buçuk lira.
Ya ah ah ah.
Benzin olmuş gene sekiz küsür lira.
Maalesef.
Ve şu an arabam şehir içinde dört nokta beş yakıyor. Normalde bu devirlere ben ulaşamazdım. Ayağımı da gazdan çektim, araba kendi kendine gidiyor.
Evet. Gidiyor. Tamam güzel abim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Buradan İzmir'deki arkadaşlara da sevgiler, saygılar diliyorum.
Göstermiş olduğunuz ilgiye, alakaya, misafirperverliğe çok çok teşekkür ediyorum.
Bir mukabele.
Saygılar sunarım.
Sağ olun efendim. Bir mukabele. Arkadaşlar yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.